Merhabalar arkadaşlar. Evet, uzun bir aradan sonra yine yepyeni bir konuyla karşınızdayız. Bu aralar işlerimin aşırı derecede yoğun olması ki zaten akademik yaşam biliyorsunuz oldukça yoğun ve dolayısıyla e, bu bağlamda pek videolara ağırlık veremedim. Zaten aslında hava şartları da biliyorsunuz hep böyle aynı geçti. Biraz da monoton geçti. E, pek önemli bir değişiklik de olmadı. E, bu nedenle işte biraz videolara ara vermek durumunda kaldım ama bugün yeniden e, siz değerli takipçilerimin karşısındayım şu anda. Evet, e, bu sıcak havalar bizim aslında adeta yakamızı bırakmıyor. E, ve gerçekten de yani mevsim normallerinin üzerinde gidiyor. Şu anda aşağı, aşağı, aşağı yukarı mevsim normallerinin altı ila sekiz santigrat derece üzerinde gidiyor. Peki daha ne kadar gidecek? Böyle devam edecek mi? E, aslında baktığımız zaman e, bir süre daha böyle devam edecek. Her sene aslında Kasım'ın ortasında olan e, pastırma yazı sanki bu sene biraz daha erken alındı gibi geldi bana. Evet, çünkü bazen öyle şeyler olabiliyor. Mesela benim halk takvimi var biliyorsunuz. Dairesel iklim takvimi var. Burada yılın belli dönemlerinde belli sayılı günler var. Bunlar bazen sapmalara uğrayabiliyor. Bu sene Kasım'ın ortasında olması gereken pastırma yazı da aslında biraz erkene alındı diyebilirim. Evet, bu havalar aşağı yukarı Kasım'ın ilk haftasına kadar devam edecek gibi duruyor. Fakat Cumhuriyet Bayramı'nda ben biliyorsunuz bir havaların soğuyacağından bahsetmiştim. Ee, aslında o kısmen de olsa gerçekleşecek e, değerli takipçilerim. Yani yirmi dokuz otuz Ekim gibi Türkiye kuzeyden gelen bir serin hava kütlesinin etkisi altına girecek. Kuzey kesimler biraz yağış alsa da yurdun diğer kesimlerinde pek yeterli derecede yağış olmayacak. Ama hava sıcaklıkları yurdun kuzey, iç ve doğu bölgelerinde biraz azalacak. Ve dolayısıyla hava sıcaklıkları mevsim normallerinin üzerinden mevsim normallerine dönecek diyebilirim. Daha sonra Kasım'ın ilk haftasından itibaren hava sıcaklıkları yeniden artacak. Ama benim şu andaki elimdeki modellemeler ve elimdeki veriler beni yanıltmıyorsa Kasım'ın e, işte artık yaklaşık onuna doğru e, bir e, soğuk hava baskını bekliyoruz diyebiliriz. Ama daha bu tam net değil arkadaşlar. Ama şunu ben buradan söylemek istiyorum. Aslında burada tarif vermek yerine biraz da e, bu, bu seneki kış üzerinde ben odaklanmak istiyorum. Ve dolayısıyla bu seneki kış konusundaki tahminlerim benim yine bu konuda ısrarlı, onu da söyleyeyim. Yani şimdi çevremde bana şunu diyenler çok oldu. E hocam sen öyle dedin ama işte havaların haline bak, ama daha kış mevsiminde değiliz ki. Değil mi? Daha Ekim ayındayız biz. E, kış mevsimi ne zaman başlıyor aslında bilimsel olarak bakıldığında? yirmi bir Aralık'ta başlıyor biliyor musun? Biliyorsunuz. E, yirmi bir Aralık'tan yirmi bir Mart'a kadar süren olan e, süreçte bir kış mevsimi yaşıyoruz biz bilimsel anlamda, Kuzey Yarımküre için söylüyorum.
E, dolayısıyla Kasım ayından itibaren ben bu şartların değişeceğine inanıyorum. Ama özellikle Aralık, Ocak ve Şubat aylarında aslında e, gerçekten e, mevsime uygun, hatta belki e, mevsim normallerinin oldukça altında sıcaklık e, şartlarını yaşayacağız. Yağış değerleri olarak ise mevsim normallerinin üzerinde yağışlar yaşayacağız diyebilirim. Peki ne zaman yaşayacağız biz bunları? Aralık, Ocak, Şubat aylarında yaşayacağız ve kısmen de Mart'a sarkacak bu durum. Kısmen de Mart ayında da yaşayacağız. Özellikle yurdun iç ve doğu kesimlerinde kar yağışlarının bol olacağını ben düşünüyorum bu sene kışın. E zaten elimizdeki istatistiklere baktığımız zaman El Nino yıllarında içinde bulunduğumuz coğrafya genelde bol yağışlı geçiyor. Ama şöyle bir şey var. Bazı El Nino yıllarda kışlar ılık ve yağışlı geçerken bazı El Nino yıllarda ise kışlar soğuk ve yağışlı geçiyor. Ama ben bu sene kışın soğuk ve yağışlı olmasını bekliyorum. Buradan özellikle bunun altını çiziyorum arkadaşlar. Ama şu anda önümüzdeki bu kurak dönem bir süre daha devam edecek gibi de duruyor. Fakat tabii şöyle bir korkum da var benim. Şu anda barajlarda su seviyesi giderek alarm vermeye başladı. Mesela işte e, İSKİ'nin açıkladığı bir takım rakamlar var. E, dolayısıyla Ankara'daki barajların durumu da malum. E, Bursa'daki İzmir gibi büyük şehirlerin barajları malum. E, nüfus yoğunluğunun artmasıyla beraber e, su kullanımı da artmakta da buna paralel olarak. E, bir de yağışların olmaması buna tuzu biber, e, tuzu biberi oluyor arkadaşlar. Ve dolayısıyla e, bu bağlamda e, burada yağış değerleri oldukça az olduğu için e, son yılların en düşük seviyesine doğru ilerlemeye devam ediyor şu anda. Eğer yağışlar gelmezse arkadaşlar. Ama dediğim gibi yani artık Aralık ayından itibaren bu şartlar değişecek gibi de duruyor. Kasım ayının ortasından sonra şiddetli bir kış beklemiyorum ama artık yağışlı bir döneme gireceğiz. En azından Orta Akdeniz kökenli, Akdeniz kökenli maritim e, hava kütleleri artık ülkemizi ziyaret etmeye başlayacak ve özellikle yurdun kıyı kesimleri başta olmak üzere Güney Ege ve özellikle Akdeniz kıyıları ve yine Ege kıyıları olmak üzere yurdun iç kesimlerinde bol yağışlı günler bizi bekliyor diyebilirim Kasım'ın ortasından sonra. Ama bunlar genelde tabii ki yağmur şeklinde olacak. Havaların soğumasıyla beraber Aralık ayından itibaren özellikle bunlar e, kara dönüşecek diyebilirim arkadaşlar. Tabii ki çiftçilik için kar yağışı son derece önemli. Neden? Çünkü kar biliyorsunuz iç kesimlerde bir yorgan vazifesini görüyor arkadaşlar. Bir yorgan vazifesini görüyor. Kar kalınlığı ne kadar fazla olursa hububat tohumları o kadar dondan korunuyor arkadaşlar. Bakın o kadar dondan korunuyor. Dolayısıyla kar yağışı son derece önemli. Aynı zamanda kar yağışı tabii ki havadaki amonyağı da yeryüzüne indiriyor ve toprakta ki bakterilerle etkileşime geçerek bir gübre vazifesi görüyor arkadaşlar. Ve böylece topraktaki verimin artmasına da sebebiyet veriyor. Aynı zamanda kar kalınlığının fazla olması yavaş yavaş bahara doğru erimesiyle beraber bir de bahar yağışlarıyla ilaveten e, barajlardaki su seviyesini olumlu yönde etkiliyor. Yani artış yönünde etkiliyor arkadaşlar.
Evet, siz değerli takipçilerimin artık bundan sonra ihmal etmemeye çalışacağım. Çünkü bazen e, siz değerli takipçilerimden bana sık sık mesajlar geliyor. Mesela e, işte ben her zaman bahsediyorum biliyorsunuz. Hatay'daki Süleyman Altunay işte. Ondan sonra e, yine böyle değerli takipçilerim e, hep benden böyle sık sık videolar istiyorlar. Ama ben insanları çok sık videolarla boğmak da istemiyorum. Onu da söyleyeyim. Ha, çok ekstrem bir durum olursa zaten ekip arkadaşım olan Üzeyir'le de onu konuştum az önce. Üzeyir Öztürk'le. Biz onunla beraber çalışıyoruz. Ona dedim ki ben e, bak insanlar bizden dedim çok sık videolar istiyorlar. Ama e, sonuçta havalarda önemli bir değişiklik yok. Dolayısıyla haftada iki veya üç defa video çekmenin aslında hiçbir anlamı da yok değerli, değerli seyirciler. Ama çok ekstrem hava olayları olur, aşırı yoğun kar yağışları olur veya sel baskınları veya kuvvetli don olayları olur. O zaman haftada bir değil belki iki veya üç defa gerekli görüldüğünde videolar çekilebilir diye de düşünüyorum. Evet, şimdilik sözlerime son verirken haftaya yeni bir konuyla karşınızda olmak üzere hepinize hoşça kalın diyorum.